Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yapay zeka yardımıyla özet nasıl çıkarılır bunu göstereceğim. Cidden çok kolay ve çok güzelmiş arkadaşlar, verimli oluyor. Ben yeni öğrendim, sizlere de öğretmek istediğim için videosunu çekiyorum. Öncelikle arkadaşlar özetini çıkarmak istediğimiz metin veya kitabın bir sayfası olur. Bunu arkadaşlar girip mesela diyelim ben kitabın sayfasını çıkaracağım için onu önce metin haline getirmem gerek. Şurada gördüğünüz lens işaretine basıp resmini çekiyorsunuz arkadaşlar sayfanın. Çektiğimiz sayfayı gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle tam olarak aldı. Ben de şöyle basılı tutuyorum. Şuralarını çekiyorum ve kopyala diyorum arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra direkt çıkıyorum. Ve ChatGPT arkadaşlar size şöyle de gösterebilirim. ChatGPT yazıyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şuradaki buna giriyorsunuz, kaydoluyorsunuz ve arkadaşlar kısa yolunu ekrana getiriyorsunuz. Kısa yolunu ekrana getirmesi kolay arkadaşlar. Eğer bilmiyorsanız size öğretip gösterebilirim başka bir videoda. Önce hemen ben videomdan devam ediyorum arkadaşlar. ChatGPT'yi gördüğünüz gibi ben ekrana kısa yol olarak kurmuşum. Ve şu anda ChatGPT'ye giriyorum. ChatGPT arkadaşlar bildiğiniz gibi yapay zeka, karşımızda bir insan varmış gibi bizle konuşuyor. Ben öncelikle mesela merhaba yazıyorum. Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim diyor. Proje ödevim var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bunu yazdım ve bunu verdi. Şu mesaj yerine arkadaşlar basılı tutuyorum ve yapıştır diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu, şu kadarlık metinden bize bunu özet olarak çıkardı arkadaşlar. Yani çok güzel ve verimli oluyor arkadaşlar. Bunu alıp ezberleyip hocanıza veya birine söyleyebilirsiniz, yapabilirsiniz. Siz nasıl artık ne şekilde kullanmak istiyorsanız arkadaşlar orası size kalmış. Ben sadece sizlere bunun faydalı olduğunu düşündüğüm için göstermek istedim. Ve arkadaşlar diğer videolarımda görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum sizlere. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Görüşürüz.